Merhabalar arkadaşlar, A Y T tarzı sorularımıza devam ediyoruz. Bize verilen ifadeleri şu şekilde düzenleyemez miyiz? Asal çarpanlarına ayıracak olursak altı üzeri k'yı iki üzeri k çarpı üç üzeri k şeklinde, zaten beş üzeri l'yi de olduğu gibi yazabiliriz. Peki aşağı tarafı da iki üzeri m çarpı üç üzeri iki n çarpı beş üzeri m şeklinde yazabiliriz. Peki verilen E B O B değerlerine bakacak olursak iki üzeri üç, üç üzeri iki ve beş üzeri bir. Şimdi E B O B'un hani baktığımız zaman ya K değeri olması lazım ya da M değeri olması lazım ki burada M'nin ortak olduğu bir de beş değeri var arkadaşlar. Yani biz burada M'yi yüksek tuttuğumuz süre zarfında demek ki beş üzeri ile iki üzeri aynı olacak. Ekok'ta bu değer aynısı oluyor. Peki baktığımız zaman ki Ekok'ta zaten iki üzeri beş ile beş üzeri beş var. Yani ben burada M'ye bir beş desem bakalım bu ifade doğruluğu sağlayacak mı? M'ye beş dedikten sonra tekrar burayı düzenleyelim. iki üzeri beş çarpı üç üzeri iki n çarpı beş üzeri beş oldu. Peki arkadaşlar E B O B değeri iki üzeri üç ise demek ki burada K'nın üç olması gerekiyor ki E B O B değeri iki üzeri üç gelsin. O zaman baktığımız zaman K'ya zaten üç dedik. O zaman burası üç üzeri üç yaptı ki E B O B değerimiz üç üzeri iki. Ki zaten burada da ikinin katı var yani iki n eşittir iki dedikten sonra n eşittir bir geldi. N'yi de bulduk arkadaşlar. N'yi de bir bulduktan sonra son ifademiz beş üzeri L'de. Zaten E B O B değerimiz beş üzeri birmiş. Yani L'mizin de bir olması gerekiyor. Bütün ifadeleri bulduktan sonra artık bunları toplayabiliriz. beş artı üç artı bir artı birden cevabımız on gelmeli. Bir diğer sorumuzda birbirinden farklı beş tane asal sayının toplamları yüze, çarpımları ise altı basamaklı x, y, z, x, y, z doğal sayısına eşittir. Buna göre x artı y, z toplamı bize soruluyor. Verilen bu ifadeyi arkadaşlar biz şu şekilde yazamaz mıyız? bin bir parantezinde x, y, z. Çünkü basamak çözümleme yapsak bakacağız ki hepsi bin birin bir ortak katı oluyor. bin bir ortak parantezine alınca tekrardan üç basamaklı x, y, z sayısı kalıyor. Peki bin biri de bir asal çarpanlarına ayırabiliriz. bin bir nedir? yedi çarpı yüz kırk üçtür. Peki yüz kırk üç de görünüyor on bir çarpı on üç olarak ele alınıyor. O zaman burada zaten üç tane asal çarpan elde ettim. Çarpı x, y, z. Arkadaşlar buraların toplamı ne yapacaktır? on üç, yedi daha yirmi, otuz bir yaptı. Peki toplamları yüze eşitti. beş tane farklı asalın. yüzden otuz biri çıkarırsam geriye altmış dokuz kalmadı mı? altmış dokuz iki tane asal, farklı asal sayının toplamıymış. Arkadaşlar iki farklı asal sayının toplamının altmış dokuz olabilmesi için altmış dokuzu bir inceleyelim. Nasıl bir sayı? Tek bir sayı. Demek ki bana bir çift bir de tek lazım. Ki toplamları sonucu tek olsun ki zaten bir tane çift asal sayımız var. O da iki oldu. O zaman geriye de altmış yedi kaldı ki altmış yedimiz de asaldır. O zaman iki çarpı altmış yediden cevabımız ne geldi? yüz otuz dört geldi. Yani bu x, y, z üç basamaklı sayısını temsil ediyordu. O zaman toplamları da hani rakamları toplamını soruyor. bir artı üç artı dörtten sekiz oldu.